El-Mü'min, Arapçada güven veren, emniyet ve inanç sağlayan anlamına gelir. Bu isim, Allah'ın sıfatlarından biridir ve Kur'an'da da geçmektedir. El-Mü'min, insanlara güven veren ve inançlarını tazeleyen anlamıyla derin bir mana taşır. Allah, güvence ve emniyet kaynağıdır ve onun inanç verici sıfatıyla her şeyin üzerinde bir koruyuculuk ve sağlama duygusu sunar. Bu kutsal isim, bizlere Allah'ın güven veren ve koruyucu niteliklerini hatırlatır. Her anımızda onun emniyeti ve inancıyla donanmış olarak ilerleriz. El-Mü'min ismi, karanlık anlarımızda bize ışık tutar ve bize güç verir. Bugün El-Mü'min ismi şerifini daha yakından tanımak ve bu kutsal ismin içerdiği derin anlamları keşfetmek için bir aradayız. Allah'ın bize sağladığı güven ve emniyet duygusunu daha derinden hissederek, yaşamımızı bu kutsal ismin rehberliğinde sürdürme gayreti içindeyiz. Şimdi, El-Mü'min ismi şerifinin sırlarını ve faziletlerini daha yakından keşfetmek için birlikte ilerleyelim. Her birimiz, bu kutsal ismin bize sağladığı güven duygusunu içselleştirerek, hayatımızı daha sağlam bir temel üzerine inşa etmeye gayret edelim. El-Mü'min ismi şerifinin faziletleri ve sırları şunlardır. Güven ve emniyet verme. El-Mü'min ismi, Allah'ın insanlara güven ve emniyet veren niteliklerini vurgular. Bu ismi anmak, kişinin içsel huzur ve güven duygusunu artırabilir. İnanç ve teslimiyet. El-Mü'min ismi, Allah'a olan inancı ve teslimiyeti temsil eder. Bu ismi anmak, kişinin imanını güçlendirebilir ve Allah'a olan bağlılığını artırabilir. Koruma ve kollama. El-Mü'min ismi, Allah'ın koruyucu ve kollayıcı olduğunu vurgular. Bu ismi anmak, kişiyi kötülüklerden koruyabilir ve Allah'ın himayesi altında olduğunu hissettirebilir. İnançsızlığın karşısında güvence. El-Mü'min ismi, Allah'ın inançsızlık ve şüphe karşısında güvence verdiğini ifade eder. Bu ismi anmak, kişinin içsel sarsıntılara karşı sağlam durmasına yardımcı olabilir. Manevi iyileşme ve huzur. El-Mü'min ismi, manevi iyileşme ve huzurun kaynağı olarak kabul edilir. Bu ismi anmak, kişinin ruhsal olarak rahatlamasına ve içsel huzura kavuşmasına yardımcı olabilir. Gizli tehlikelere karşı koruma. El-Mü'min ismi, kişiyi gizli tehlikelere karşı koruduğuna inanılır. Bu ismi anmak, kişinin bilinçli veya bilinçsiz tehlikelere karşı korunmasına yardımcı olabilir. El-Mü'min ismi şerifi, Allah'ın insanlara verdiği güvence ve korumanın sembolü olarak kabul edilir.
Bu ismi anmak, kişinin Allah'a olan inancını pekiştirebilir ve manevi olarak güçlenmesine katkıda bulunabilir. El-Mü'min, kullarına vaadinde, verdiği sözde sadık olan, kalplerde iman nurunu yakan ve her türlü korkudan kurtarıp güvenliğe kavuşturan, eman ve emniyet sahibi olan, Arap dilinde üç anlama geldiğini belirtirler. Eman ve güvence veren, kulunun imanını tasdik eden, kuluna vaat ettiğini tasdik eden ve yerine getiren. Müminimum ismi ıstılahta ise şu anlamlara gelmektedir. Kendisine inananların imanlarını tasdik eden, doğrulayan, kendi uluhiyetini bizzat tasdik eden, peygamberlerini mucizelerle ve vahiy ile destekleyen, dostlarını zulümden ve azaptan emin kılan, kullarına vaat ettiklerini veren, kendisine sığınanlara eman verip koruyan ve rahatlatan, kıyamet gününde müminlerin diğer insanlar hakkındaki şahitliğini tasdik eden. Zikir saati aydır. Pazartesi, zikir saatinin Zühre ve Cuma günü olduğu görüşünde olanlar da vardır. Bu ismin zikrine devam eden kimsenin gönlü nurlarla dolar. Dünya ve ahiret işlerinin dengeli bir şekilde yoluna girmesini isteyen kimse, bu ismin zikrine devam etmelidir. Her gün sabaha namazından sonra 267 defa okuyan ve sürekli zikrine devam eden kimse, sıkıntıya düşmez, kimseye muhtaç olmaz. Diline yalan girmez, küfür ve kelam veya dil fuhşu denilen kötü şeylerden, çirkin sözlerden korunur. Özel istek ve ihtiyaçları bulunan kimse, her gün 136'şar defa olmak üzere 43 gün El-Mü'min isminin zikrine devam etmeli ve sonra isteyeceğini Allah'tan istemelidir. Bu süre içinde isteği mutlaka yerine getirilir. Her gün adet haline getirip bu ismi 137 kere bir bardak suya okuyup üfleyerek içen kimse, evham ve vesveseden kurtulur, aşağılık kompleksine düşmez. İçi aydınlık olur, kalbi nurlanır, basireti açılır ve her türlü haksızlık ve kötülüklerden uzaklaşır. Herkes tarafından sevilip sayılır. Her türlü baskı ve zorluklardan, sıkıntı ve darlıklardan kurtulur. Bu mübarek ismi 136 defa yazıp üzerinde taşıyanlar, cin ve şeytan şerrinden korunur. Sen, her türlü güven ve emniyetin kaynağısın. Sen, el-Müminsin, her türlü inançsızlık ve şüphenin karşısında güvence verensin. Bizleri, senin kutsal isminle doldur, İçimizdeki inanç ve teslimiyeti güçlendir. Koru bizi, kolla bizi, her türlü kötülüklerden emin kıl. Bize manevi iyileşme ve huzur ver. İçimizdeki şüpheleri ve korkuları dağıt, yerine güven ve inanç doldur.
Dualarımızı kabul eyle, dualarımızı senin rızanla karşılık ver.